Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Natalia oynayacağım. Sadece ölüler mi görecek? Birazdan göreceğiz. Orman kaldığı için ya aslında şöyle oluyor. Hani bu arada kostüm çok iyiymiş ha. Paranoid nabe. Haber yazmadı, bilmiyorum.
It was in life.
Haber mi demek istedi yoksa başka bir şey mi demek istedi?
The king chose me.
Bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim yani şimdi. Şu yukarı bir gitmemiz lazım mı? Aha. Hasarım yeter mi bilmiyorum ya. Ama sanırım yetmez. Boşa geldik buraya.
Truly wise man will not
Tamam. Of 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 of. Ne hasar aldık be. Vexana da burada. Üzgünüm. Kanka kurtuluşun yok.
serve the light while working in dark.
Allah kahretmesin ya. Bu arada ben şeyi unuttum ya. İlk başta onu yapabilirdim. İlk yeteneği attıktan sonra bir süre boyunca şey atabiliyorsun.
One life just
Temel saldırıyı tekrardan. Keşke onu yapsaydık ya. Şu ormanda çimde kesmek daha mantıklı oluyor. Neyse hatırladık şimdi, tamam.
forced me to become an assassin.
Tekrardan hayata selamünaleyküm. Bro yine sana gank gelmedik diye öldün mü? Dur bekle. Şu an çok işimiz var. Fotoğrafın sırası değil. Aşağıda gidemeyiz bu arada.
Give me names and I will give you blood.
Skor da bende kalsaydı iyiydi ama kalmadı. Ağlamaya da gerek yok. Yani ne yapalım şimdi kill bizde kalmadı diye.
Truly wise man will not tell.
Ama ölme. Dur. Bekle. Oyna. 3 kişiler yine ya.
Fate forced me to become an assassin.
Çıkabilir miyim kardeşim?
One life is just enough.
Kardeşim. Aha. Ne yaşıyorsun lan sen? Ha? <laughs> Sen neyi kimi kovalıyorsun? Hayırdır?
Give me names and I will give you blood.
Oh. Bundan kaçamayız yalnız. Yalnız yukarıda bir ekmek kokusu. Alamıyorum da hastalığımdan.
We served the light while working in
Hadi be. Onun bu arada kaçışı yok diyecekken zaten öldü. Seni burada bir koruyayım mı? Bakayım gelen giden var mı?
What's the truth?
Teşekkür et. <laughs> Hemen teşekkür et bana. Hemen yaz alttan. Paranoid abim, paranoid kardeşim, canımsın de. Hemen benim egomu tatmin et bakayım. Yoksa bozuşuruz. Evet, yine ADC'ye gidilmeyen bir oyun olarak hayata devam ediyoruz. Umurumda değil ya, devam.
Wasn't me who chose King of Light.
Ama onu da gitmedi hiç.
King chose me.
<coughs>
Truly wise man does not
Elhamdülillah. Ben kronik grip oldum herhalde.
They served the light while working in the dark.
Herhalde kronik grip oldum. Bize işte bak bu sıkıntılı bir kahramandır kendileri. Bu konuda.
Wasn't me who chose King of Light.
Digi doğacaksın öleceksin kardeş.
King chose me.
Oy!
Nothing is true.
Dostum! Güzel. Bir tık beklemek lazım. Bir biçmem, görmem gerekiyor sağa sola ama sanırım buradan bir şey çıkartamayız. Kaç osi. Oo, oo. Güzel. Hop dodge.
What's the truth?
Gelir mi buraya? Yok. Bombasını da alalım ya. Sonra başımıza bela olmasın. Evet ADC. <coughs> ADC bak arkadaşlar bunlar hep taktikti. Yani Bruno Leslie'yi koridorda döveceği için ben de hani Amon'u düşürdüm oraya, gank gitmesini engelledim. Düşürdük yani rahat rahat.
Give me name. Nothing is true.
Güzel güzel bak Amon'u kesiyorum yani. Benim bir ormancıya ADC yapabileceğim en iyi iyilik budur. Yeteneğimi kullanamamışım ya. Digi git buradan. Sana daha gelmiyorum ya ADC. Sen zaten iyisin yani, yolundasın.
Fate forced me to become an assassin.
Tam o bahsettiğim şey işte böyle oluyor arkadaşlar. İlk yeteneği kullandıktan, o görünmezlikten çıktıktan sonra bir süre boyunca tekrardan kullanabiliyorsunuz sanırım. Ah, onu ta oyun başında yapsaydım Amon'u kesmiştim. Dyrroth kule altında kalmış. Çılkını çıkartmış. Ne pustunuz be. Özür dileriz Fatih pustuğumuz için. Doğru, oyuna girmeden önce sana pusmak yok diye yazmıştık. Oyun bozanlık yaptığımız için bizi affet. Tamam mı?
One life is just enough.
Kusura falan da bakma yani. Tamam. Vur bakalım Osi. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum.
What's the truth?
Hop. Aşağıdaki fight'a.
We served the light while working.
Güzel. Tepki bile veremedi. İyi oldu. Hemen aç burayı.
Fate forced me to become an assassin.
Evet, ADC'ye gank attık gördüğünüz gibi. Atmıyoruz sanmayın yani. Güzel. Bunun da shutdown'u varmış. Yukarıda gidebilir miyim? Gerek bile kalmadı. 110 gün var ya, canını okudu Dyrroth ya. Aslında hep o kesmiş gibi gözüküyor ama Dyrroth da epey ölmüş yani şimdi. Skorlara bak.
One life.
Yeter artık. Yeter. Yeter, buramıza geldi. Nedir bu be?
Give me names and I will give you blood.
Hı? Kes bunu da. Ya aslında zırh delme de olur. Bir zırh delme, bir bitmeyen savaş.
Truly wise men would not tell the truth.
Bir de hangisi olur? Bilmiyorum da şu an bitmeyen savaş yapacağım. Zırh delme beklesin bir tur. Oraya o kadar adamın arasına girmek biraz zor arkadaşlar.
Wasn't me who chose King of Light. The king chose me. Nothing is true.
Yanlış oynadım ya. Ola ola ola. Leslie, yukarıya gelme birader. Seni kesebilir miyim? Vurduğum hasara bak.
While
<coughs> Vurduğum hasara bak.
Wasn't me who chose King of Light. The king chose me.
Yetmez mi? Oha lan. Harbiden kestim ha.
Fate forced me to become an assassin.
Bravo. Bravo, bu hasarı attığım için kendimi tebrik ediyorum. Ama Natalia'yı değil yani, kendimi tebrik ediyorum.
Truly wise men would not tell the truth.
<coughs> Abo, bir ulti yesek şu an öldük. Tam ligi ultiyi patlatınca kalkanlara gitti bizim hasarlar. Yalan oldu. Kesemezsin kanka.
What's the truth?
Ama sen şuradan geçersen ben seni keserim. <coughs> Kule altında. Yukarıdaki fight'a gidilmesi lazım da. Şu an ölebilirim aslında. Beni kesebilir yani birisi saldırsa.
Give me names and I will give you blood.
Çıkalım buradan bir ya. Hemen. Kardeş o buff benim. Oradaki buff'ı almış olmam bu buff'ı sana salmam gerektiği anlamına falan da gelmiyor yani ona göre.
One life is just enough.
Buradakini alıp oradakini salarım ama oradakini alıp buradakini salmam. <coughs> Böyle bir huyum var. Bence Lord'u alalım.
Fate forced me to become an assassin.
Gel abi. Bruno. Bruno sen keseceksin kanka gel. Gerçi ben kestim zaten. Hasarıma bak.
Give me names and I will give you blood.
Vay arkadaş lan. Nasıl bu kadar kolay kestim? Bilmiyorum. <coughs> Ama kestim. Geliyorum oraya.
Nothing is true. What's the truth?
Yapma ya. Bir vuruşum kritik gitseydi şuna. Lord'u aldık. <coughs> Öldük. Hep beraber öldük. Lord ne işe yaradı? <coughs> Koca bir hiç. Lesley toparladı kendini ya. Bizi herhalde avlayacak. Aslında zırh delme yapmasak ne olur? Bu dizilim de güzelmiş. Şunun ne kadar kritiği var üzerinde itemin. Valir de düştü. Kanka eyvallah çok sağ ol da yani ne gerek var, git fight'ı destekle ya canım benim. <coughs> Bunlar harbiden kasıldılar bu arada.
Wasn't me who chose the king chose me.
Şu üst tarafın haline bak.
One life is just enough.
Oyun zorlaştı bir anda ya. Hoş bir durum değil yani. Güzel. Ama çıkışı yok ne yazık ki. <coughs> Şu anda benim de oraya gitmem çok mantıklı değil bu arada.
To serve the light while working in the dark.
En mantıklısı koridor ittirmek. Dediğim gibi oyun bir anda değişti yani. Herkes şu an teker teker gidip ölüyor. Sanırım ben de öleceğim gidip tek tek.
Truly wise man would not tell you the truth.
Kavramına dahil olup. Oynayın, avlayacağım.
Give me names and I will give you blood.
Tamam. Şimdi koş. Bakalım kaçabilecek misiniz?
To serve the light while working in the dark.
Güzel. Aferin Kufra. <coughs> Ama ultin yokmuş. Bir işe yaramadı. Arkadaşlar oyun şu anda... Yapma. Tamam. Bitmez bitmez. Lord'a döneceğiz. Çık. Çık, doğdular. Doğdular. Lord var hocam ya. Hocam Lord var ya. <coughs> Lord var ya. Daha ilk başta bile oraya girmeyecektim ben. Sırf oradasınız diye girdim. ADC yok fight'ta. Dur bakalım ne yaparız? Aha, Valir de düştü. Hadi bakalım.
Nothing is true.
Eyvah.
Nothing is true.
Yani yapacak başka bir şey yok. Beyler teker teker niye ölüyorsunuz? Hı? Hayırdır? He? Sıkıntınız mı var? Amon'u kesti. Amon, Lord mu kesti Amon'u? Bruno algılarını kaybetmiş bir arkadaşımız sanırım. <coughs> Ama sevindiğimiz nokta Lord gitmedi. Bruno seni öptüm. Ne anlatıyor la bu?
What's the truth?
<clears throat> Şunu da susturalım. Ben ne oynuyorum ya? Yine ne oynuyoruz biz ya?
Fate forced me to become an assassin.
Aha.
Nothing is true.
Oha.
Nothing is
Güzel. <coughs> Bekle. Bekle. Onu kestik. Onu kestik. Çıkışı bile yok onun nokta. Varmış.
Nothing is true.
Allah. Ultisi yok değil mi ya? Hocam bitmiyor oyun.
One life is just
İşin kötü tarafı bitmiyor oyun işte yani. Başka bir şey yok. Şimdi kanka sen oradan doğunca sen öleceksin yani. Sen müptezel misin ya?
King of Life chose me.
Müptezel misin oğlum? Ne yaş? Bir de flash milaş atıyor. Beni çıldırtacak bunların bu zeka seviyesi. Allah Allah. Al lordu bro. Vur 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 vur.
Kaçın. Bir de onu kesiyormuş.
Forced me to become an assassin.
Öldü. Yani yok diyorum ya yani. Bak geri sarın 3-5 saniye. Lord'u aldıktan sonraki o vücut hareketine bakın. Direkt saldırmaya çalışıyor.
One life is just enough.
<laughs> Çok komik ya. Yine bitmeyecek bu arada. Aha dur bakalım. Kesebilir mi herhangi birisini?
We served the light while we
Oyunu kaybettirecekler zorla ya. Yine Lord'u aldık. Lord bir işe yaramadı arkadaşlar. Yine yaramadı. Yine yaramadı. Bir tur bile minyon çıkacak mı? Bakalım şimdi göreceğiz. Aha.
It wasn't me who chose King of Light. He.
<coughs> Zor hocam zor. Eksik bir şekilde fightlayamayız. Zor yani.
A truly wise man will not tell you the truth.
Aman. Digi Allah seni bildiği gibi yapsın çocuk ya.
What's the truth?
Ya duruyor her şey bu adamın. Duruyor bu adamın her şeyi. Niye öldün? Lord'da 80 saniye var. Yine işler Lord'da kaldı. Şu zırh delmeyi satıp şunu mu koysam ya? Kritiğe ihtiyacı var çünkü Char'ın şu an onu aşırı derecede hissettim. <coughs> Kritik vurmadı mı vurmuyor. Kritik vurdu mu da yamultuyor. Bensiz bir fight atmayın la. La bensiz bir fight at. Aha. Digi var işte, Digi ya. Abo attı. Kar supasını gördünüz mü? Ama şu anda Digi'de ulti yok. Amon da düştü. Ben orayı bu sefer yedim orayı. Orayı bu sefer yedim. Bir gizlen yok mu be? Önüme geç. Allah. Şimdi ben avazım çıkana kadar bu evde bağırsam haksız mıyım? Allah rızası için haksız mıyım ya?
Bu çocuk ne yaşıyor? Fatih midir? Amon mudur? Çakalların hükmü aslanlar doğana kadardır falan filan. Ne yazıyor la bu? Ne yazıyor yani? Ne anlatıyor şu anda bize? Lord var. Baba baba tipe bak, ölecek bak bak. Hala devam ediyor. <coughs> Gidip Lord darlayacaklarına. Kes bari la birini. Taş da vuramadı. Yok muymuş taşı? Varmış.
Nothing is true.
Bir ihtimal olsa hadi. Bir ihtimal olsa. Olmadı.
Nothing.
Tek sana da kaldı ya. Bak şu an bir kişi eksik olacaklar o fight'ta. Bas ultine çık oradan. Oğlum Bruno'ya ne zaman baksam Bruno ölü ya. Her zaman ama yani. Her zaman ölü. 12 defa ölmüş. Ben neye öldüğünü anlamıyorum ama ne zaman hadi şu fight'ı kazanabilir miyiz diye gözümü yukarıya götürdüğümde Bruno ölü ya. Bak kanka niye yapıyorsun bu hareketi? Kimse yok ki oyunda. Kimse yok. Vur şuna bari. Hah. Tutabilir miyiz? Kim doğacak ki? Bruno doğdu. Hadi bakalım. Doğası var mı? Doğası var. Şu parti tutarsan tutabiliriz devamını belki. Ama Digi'yi nasıl keseceğiz? 18 saniye erken doğan.
Serve the light while working on the.
Ha?
Nothing is true. Nothing is true.
Geri bastan. Vallahi öleceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Birileri ölecek yani burada. Herkes ölecekmiş. Ya. Of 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 Allah'ım of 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 of.